Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kuşların davranışlarının anlamlarına bakacağız. Onları anlamanın en iyi yolu onların davranışlarından ne demek istediklerini anlamaktır. Ve bu videoda size yardımcı olacağını umuyorum. Gıcırdatma davranışı ve ise rahat olduğu zamanlarda yaparlar. Kuşlar neden sirkelenir? Üstlerindeki tozu ve pisliği atmak için sirkelenirler. Neden elimizi ısırırlar? Sınır koymak isterler, merak ederler. Tüylerini kabartma sebebi ise ya hasta oldukları için ya da ısıyı hapsedebilmek için içlerini. Bu davranış ise mutlu oldukları zamanlarda ya da kur yapma davranışı olarak gözükebilir. Bu da uyku pozisyonudur. Tüylerini gererler. Genelde bunu ortam değişikliğinde yaparlar, kafes değişiminde. Bunu ise kanatlarını ve ayaklarını germek için yaparlar. Bunu yapan kuşlar ya parazitlerden dolayı kaşınıyordur ya da tüy değişim dönemindedir. Umarım bu kısa video sizler ve kuşlarınız için yardımcı olmuştur.